Öncelikle gündeme yansıyan son gelişmeler ile başlayalım. Yapılan açıklamalar ışığında T dokuz yüz yirmi beş ağır sınıf genel maksat helikopteri daha öncelikli bir ihtiyaç olduğundan dolayı bu projeye öncelik verilmiştir. Fakat T dokuz yüz yirmi beşin öncelik kazanması T dokuz yüz yirmi dokuzun ötelendiği anlamına gelmiyor. Hem T dokuz yüz yirmi beş hem de T dokuz yüz yirmi dokuz aslında birçok ortak bileşene sahip olacaklar. İki helikopterin de omurgasını oluşturacak bu ortak bileşenler sayesinde T dokuz yüz yirmi beş projesi tamamlandığında aslında T dokuz yüz yirmi dokuzun da büyük bir bölümü tamamlanmış demek olacak. Peki T dokuz yüz yirmi dokuz ATAK ikinin teknik özellikleri neler? T dokuz yüz yirmi dokuz ATAK iki çift motoru ile yaklaşık on on bir ton azami kalkış ağırlığına, iki kişilik mürettebatı ile tandem önlü arkalı oturma düzenine sahiptir. Helikopterin tasarımında beka kabiliyeti ön planda tutulmuş olup düşük kızılötesi akustik iz, balistik dayanıklılık ve gelişmiş elektronik harp sistemleri de tasarıma dahil edilmiştir. yirmi nokta iki metre uzunluğa, üç nokta yedi metre yüksekliğe, on altı nokta yedi metre ana rotor çapına ve iki mürettebata sahip olacak olan ATAK iki, iki yüz elli beş deniz mili yani yaklaşık olarak dört yüz yetmiş iki kilometre menzile ve iki buçuk saat ve üzeri havada kalış süresine sahip olacak.